Evet, kaynar kazanda 6 saattir kaynayan ilikli kemikler. Şimdi bu ilikli kemikten de çorba yapılacak. Hocam göster bakayım sen şu şeyi bir. Kemiği bir, iliğinden bir göster. Çevir, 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 çevir. Of, işte bu kemikler tandır çorbasının içine girecek. Şifa olsun.
Güzel bir şekilde tencerede pişinceye kadar, bunun kemik suyu gibi şey olmaz. Pişinceye kadar en az 2 saat, 2,5 saat böyle lokum kıvamında böyle lif lif gördüğünüz gibi oluncaya kadar abi böyle ben bu etleri abi güzelce pişiriyorum. Ondan sonra ben bunu pişmeden önce kare kare kestiğim için doğraması da benim için kolay oluyor. Biraz önce gördüğünüz gibi.
Evet, Çınardibi restoranttayız. Buranın geleneksel lezzetlerin içinde ilik suyu çorba geliyor. 6 saat kaynayan kemiklerin suyundan ve iliğinden tandır etinin buluşmasıyla gerçekleşen bir lezzet oluyor. Gerçekten şifa, <clears throat> bu kış günlerinde içilmesi gereken bir çorba. Cevizli'de Çınardibi'ne siz de gelin. Bu güzel lezzete tadın.